Tamam.
Komutanım, izniniz var mı?
Sakin. Yapıştır yapıştır.
Ben girebilir miyim komutanım? Bir planım var.
Ha oğlum gir gir, çıkacak öldürecek bak, hadi gir.
<laughs>
<laughs> Baba.
Var mı şey komutanım?
Sol temiz.
Temiz.
Kartal'dan Şahin'e. Temiz gözüküyor.
O Kartal Şahin de hep aynıdır ha.
Ananı sikeyim.
Ay!
Adam var.
Ay!
<laughs> Adam kevgire döndü. Üstünü arayın. Fulya sen.
Amına koyuyorum.
<laughs>
Oğlum.
Komutanım dikkat edin.
Her zaman güvendeyim. Arkada da duygusal müzik var çünkü. Ne zamandır söyleyemedim. Senden çok hoşlanıyorum.
Komutanım saldırı altındayız.
Ne oldu?
Oğlum biri elektrik çarpıldı la biri. Tukan abi elektrik çarpıldı.
Boşaldım galiba ben amına.
Titreyerek boşaldı bu adam.
<laughs>
<laughs>
Ay. Sonunda.
Gerçekten beni bu kadar arzuladı. Komutanım.
Ya iğrenç ya.
Komutanım ama değil mi hala?
20. Zırhlı Tugay'da askerlik yaptım komutanım.
Siktir et, görev başlıyor falan diyor.
Onbaşı olarak.
<laughs>
<laughs>
Evet, evet komutanım, dinliyorum.
Bir gün nöbet tutan iki arkadaşımız çişleri geliyor nöbet sırasında. Ağacın dibine işemeye gidiyorlar. O sırada da devriye
Komutanı.
onları kontrol etmek amaçlı arabayla yanlarına geliyor. Arabayı ağaca doğru bir sürüyor. Gecenin bir yarısı ışıklara bir bakıyor. İki tane asker donlarını topluyor. Birbirlerini sikiyorlar zannediyor komutan. Bunlara ceza vermişti baya.
Ya gerçekten öyleyse abi.
O
Gece görüşünü nasıl aktif ediyoruz?
Adamın tek günahı işini yapmak mı yani?
<laughs>
evet komutanım. Az önce aynısını şahit oldum az önce. Gözlerime inanamadım komutanım.
La hamle. La hamle. Ya ziyad kız yazdı mişka. Mişinir. Mişinir.
Size yandan desteğe gelebilirim komutanım.
Götünden vurayım mı şunu ya?
Komutanım bence vurun. Bu çok kaşındı.
Komutanım gitmeseniz mi ki?
Aha yattı yattı.
Bir dakika, burada da biri var. Yat.
İki var, iki var. Üç var. Aa.
Vuruldun mu? Vuruldun mu?
Vuruldum ama kanamayı durduruyorum. Geri çekilin komutanım, destek lazım.
Geri çekiliyorum, geri çekiliyorum. Tamam, burayı şöyle bir bırakalım ama... Ya amına koydum beni.
Tutuyorum ben bu kapıyı.
Ya sektir git. Amına koyarım senin orada yat diyoruz, yatmıyorsun aşağı. Şimdi